Yiğit'ciğim, Maşa'yı gördün mü?
Görmedim.
Allah Allah, nerede bu Maşa? Bir bakalım. Allah Allah. Maşa, neredesin? Aa, Maşa, bu ne hal? İnanamıyorum. Maşa, sen bizden gizli çikolata mı yedin? Hemen Yiğit'e söylemeliyim. Yiğit! Yiğit! Koş! Maşa'yı buldum. Bak! Maşa ne yapmış? Yiğit bak, gördün mü? Gizli gizli çikolata yemiş Maşa.
Hı hı.
Ne yapmamız gerekiyor sence?
Bıcı bıcı.
Evet, bıcı bıcı yaptırmamız gerekiyor Maşa'ya. Bence bir an önce bıcı bıcını hazırlayalım Maşa. Temizlenmen gerekiyor. Tamam tamam. Ben de çikolataları çok ağzıma yüzüme bulaştırdım zaten. Bıcı bıcı yapmak istiyorum. Lütfen hazırlar mısın Yiğit?
Tamam.
Koca ayıcığım, biliyor musun? Maşa yaramazlık yapmış. Ağzını yüzünü çikolata yapmış. Biz de o yüzden Maşa için bu banyoyu hazırladık Yiğit'le.
Evet.
Artık Maşa'yı çağıralım ve bıcı bıcısını yaptıralım.
Maş.
Seslen Yiğit'ciğim Maşa'ya.
Maşa. Maşa. Maşa.
Ah, Yiğit beni çağırıyor galiba.
Maşa. Maşa.
Yiğit, banyom hazır mı?
Evet.
Hemen geliyorum. Pıtı pıtı pıtı. Wow! Harika bir banyo. Hemen bıcı bıcı yapmak istiyorum.
Gel bakalım.
Maşacığım, sen birazcık bekle de Yiğit toplarını da atsın. Seni öyle yıkayalım. Kırmızı top, yeşil top, mavi top ve sarı top. Toplarımız da hazır olduğuna göre Koca ayıcığım, sen de bıcı bıcı yapmak ister misin Maşa'yla? Evet. Hadi bakalım Yiğit'ciğim.
Anne. Anne onun sesi gider ama.
Tamam. Hadi bakalım Yiğit'ciğim. İlk koca ayıyı bıcı bıcıya alalım. Sonra da Maşa'yı. Hadi bakalım Yiğit'ciğim. Artık Maşa'yla koca ayıya bıcı bıcı yaptırabilirsin.
Topu Çıkalım mı?
Topları mı çıkarmak istiyorsun? Daha mı rahat yıkarsın? Tamam. Toplarını da çıkar. Ah, ah Maşacığım, ah Maşacığım.
Bunu
Her yerin çikolata içinde. Yiğit'ciğim ilk Maşa'nın bence ağzını yıkamalısın. Ah Maşa, ah Maşa. Yaramazlığın sonu bu. Yıka anneciğim yıka. Güzelce çıksın ağzındakiler. Ah Maşa. <laughs> Yiğit'in ellerini de çikolata yaptım Maşa ya. Yıka annem güzel güzel. Seni çılgın Maşa. Güzelce yıka anneciğim ağzını yüzünü. Her tarafı çikolata mı olmuş? Aferin sana. Yiğit'ciğim, Maşa'yı tertemiz mi yaptın?
evet.
Aferin sana. Oo, göster bize Maşa'yı. Maşa tertemiz oldu. Şimdi sıra koca ayıcım sen de. Hadi bakalım koca ayıyı da yıka anneciğim.
Ama bu bozuluyor.
Bozulmaz bebeğim. Evet, yıka bakalım anneciğim. Aferin sana. Bakalım koca ayı tertemiz oldu mu? Wow, koca ayı. <laughs> Koca ayı köpükler çıkarıyor. Koca ayı sen de tertemiz oldun. Aferin size. Biz Maşa'yla koca ayıyı yıkadık. Tertemiz yaptık. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.